Mersin'in en büyük sorununun istihdam olduğunu belirten Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, istihdam alanlarının oluşmasına yardımcı olmak üzere yatırımcıyı Mersin'e çekmek gerektiğini söyledi.
İnsanların güvenini boşa çıkarmamak için gece gündüz çalışacağız.
Akdeniz ilçesi sınırları içerisinde yer alan Bekirde Mahallesi'ni ziyaret eden Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz'a MHP Mersin Milletvekili Mehmet Şandır ve MHP Mersin İl Başkanı Sebahattin Kılınç da eşlik etti. Mersin'in en büyük sorununun istihdam olduğunu belirten Başkan Kocamaz, kentte yüksek olan işsizlik oranını daha düşük seviyelere çekmek için belediye olarak üzerlerine düşeni yapmaya hazır olduklarını dile getirirken yatırımcıyı Mersin'e çekmek gerektiğini kaydetti.
Gayretler Cenab-ı Allah'ın takdiriyle bu görev ve bu vebal bizim sırtımıza yüklendi. İnşallah bu yükün altında kalmayacağız. Gerçekleştirmeye gayret edeceğiz.
1980 model bir belediye devraldıklarını belirten Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz, 20 yıllık tecrübemizle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni inşallah hizmet anlamında hak ettiği seviyeye taşıyacağız. Bu hedefe ulaşmak için nihai amacımız gece gündüz demeden çalışmak olacaktır. Çok çalışacağız ki Mersin'in geçmiş yıllarda kaybettiklerini telafi edelim dedi.
Şimdi 20 yıllık Tarsus tecrübemizi, oradaki bilgi ve birikimlerimizi teknolojiyle birleştirerek Mersin'de yeni bir sistem başlatmak istiyoruz.
Bekirde halkına Mersin'i birlikte yöneteceklerini bir kez daha hatırlatan Başkan Kocamaz, İnşallah el ele vererek Mersin'i çağdaş bir kent konumuna ulaştıracağız. Herkesin Mersin'in olduğunu söylemekten gurur duyacağı bir kent için çabalıyoruz. Allah'ın izniyle de bunu başaracak güce, birikime ve tecrübeye sahibiz diye konuştu.
Öncelikle Mersin'imize, ülkemize ve insanlığa hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.